Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda şekildeki gibi bir cisim yüz metre bölü saniyelik hızla eğik olarak atılıyor. Buna göre cisim atıldıktan kaç saniye sonra yere düşer şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar eğik atış hareketinde yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapılıyor. O halde arkadaşlar yatay hızımız kosinüs alfadan dolayı seksen metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız da sinüs alfadan dolayı altmış metre bölü saniye olacak. O halde arkadaşlar düşeyde altmış ile atılan bir cisim T uçuş eşittir iki tane düşey hız V Y bölü yer çekimi ivmesiyle bulunuyor. Veya pratik yolda söyleyelim hemen. altmışta attık. altı saniye yukarı çıktı maksimum yüksekliği. altı saniyede aşağı inecek. Simetrik bir hareket olduğu için toplam on iki saniye havada kalmış olacak. Bunu şimdi on iki e, formülden yararlanıp bulalım. Uçuş süresi eşittir. iki tane düşey hızımız altmış bölü yer çekimi on olduğu için burada on iki saniyelik süreyi bu şekilde de bulur. Cevap D seçeneği doğrudur deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından bir cisim kırk metre bölü saniye hızla fırlatılıyor. Buna göre cismin L noktasındaki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Arkadaşlar cismi biz bu şekilde attığımızda yatayda sabit hızla hareket, düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapacağız. Yatayda maksimum yüksekliğe çıktığımızda düşeydeki hızımız sıfır oluyor. Sadece yatay hızı burada kalıyor arkadaşlar. O halde yatayda kosinüs alfa ile çarparsak sıfır nokta sekiz ile e, buradan otuz iki metre bölü saniye çıkar ve maksimum yükseklikte sadece yatay hızı olduğu için bu da otuz iki metre bölü saniye olduğu için yatay atış hareket, e, yatay hızımız atış eğik atış hareketinde sürekli sabit kalıyor arkadaşlar. Yatayda bir kuvvete maruz kalmadığı için değişmiyor. Onun için de maksimum yükseklikte sadece yatay hız vardır. O da otuz iki metre bölü saniyedir diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim elli metre bölü saniye büyüklüğündeki ilk hızla eğik olarak atılıyor. Buna göre cismin yatayda aldığı yol x kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar elli ile attığımızda hareketimizi yani hızımızı yatay ve düşey bileşenlerine ayırıyorum. Yatayda arkadaşlar kosinüs alfadan dolayı kırk metre bölü saniye, düşeyde de sinüs alfadan dolayı otuz metre bölü saniye. Yani eğik atış hareketinde yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde ise aşağıdan yukarı düşey atış hareketi yapacağız. otuzla attığımızda bir cisim düşeyde üç saniyede yukarı çıkacak, üç saniye havada, hava, e, aşağı inecek. Havada kalma süresi altı olacak. Bunu T uç eşittir iki tane düşey hız bölü yer çekimi ivmesiyle hemen bulalım. iki çarpı otuz bölü yer çekimi ivmesinden altı saniye. Bize menzil yolu sorulmuş. X menzil yatay hızımız V X çarpı T uçla bulunacak. O zaman yataydaki hızımız kırk metre bölü saniye ve altı saniye havada kaldığımız için iki yüz kırk metrelik yol alıp yere çarpıyoruz. O halde X menzil yolumuz iki yüz kırk metre olur. Cevap E seçeneğidir.
Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim altmış metre bölü saniye hızla eğik olarak atılıyor. Buna göre cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cismin yatay hızı kosinüs alfadan otuz kök üç, düşey hızımız da sinüs alfadan dolayı otuz metre bölü saniye çıkacak. Bize H max'ı sormuş. H max'ımız düşeyde otuzluk hızdan kaynaklanan bir yükseklik değeridir. Yani düşey hızın karesi V Y'nin karesi bölü e, ya iki tane yer çekimi ivmesi de bulunuyor. Yani düşey hızın karesi bölü iki tane G. Arkadaşlar H max eşittir. Düşey hızımız arkadaşlar otuz. otuzun karesi dokuz yüz yazalım hemen. Bölü yirmi dediğimizde buradan kırk beş metre yaptı. Bunu pratik yolla arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. otuzla atılan bir cisim ilk saniyede hızından beş eksik yirmi beş. Sonra on beş, sonra beş şeklinde üç saniyede yukarı çıkacak. Yukarı çıkarken de bu şekilde kırk beş metre yolu alacak deyip böyle pratik yolla da bulabiliriz. Bize maksimum yükseklik sorulduğu için cevap arkadaşlar buradan kırk beş metre çıktı diyeceğiz. Yerden V sıfır hızıyla eğik olarak fırlatılan cis, şekildeki cismin çıkabileceği maksimum yükseklik yüz seksen metre oluyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin ilk hızının büyüklüğü V sıfır kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu cismin yatayda bir hızı V X, düşeyde de düşey hızı V Y var. O halde biz maksimum yükseklik değeri verildiği için H max'ı düşey hızın karesi bölü iki tane yer çekilmesiyle buluyoruz. O halde bu yüz seksene eşitse yüz seksen eşittir V Y'nin karesi bölü yirmi dediğimizde üç bin altı yüz V Y'nin karesi ise V Y düşey hızımız buradan altmış metre bölü saniye çıktı. Arkadaşlar düşeydeki hızımız altmış. E bu onun yani V sıfırın hangi bileşeni? Arkadaşlar sinüs alfa bileşeni. Yani V sıfır çarpı sinüs otuz burada düşey hızımıza yani V Y'ye eşit olacak. V Y de altmış ise V sıfır çarpı sinüs otuz bir bölü iki olduğu için bunu altmışa eşit dediğimizde V sıfır buradan yüz yirmi metre bölü saniye hızla atılmış bir cisimdir diyeceğiz. Cismin ilk hızının büyüklüğü V sıfır sorulduğu için cevap B seçeneği doğrudur. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim şekildeki gibi eğik olarak atılıyor. Buna göre cismin on dördüncü saniyedeki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Eğik atılan cismin yataydaki hız bileşeni kosinüs alfadan altmış metre bölü saniye. Düşeydeki hızı sinüs alfadan dolayı seksen metre bölü saniye olacak. seksen ile düşey yukarı atılan cisim sekiz saniyede maksimum yüksekliğe çıkacak. Sonra on dördüncü saniyedeki hızını sorduğu için buradan sonra da on dördüncü saniye olabilmesinin aşağı doğru altı saniye daha hareket edecek. Maksimum yüksekliği düşey hızımız sıfır. Düşey hızımız sıfır. E, altı saniye sonra yer çekimi ivmesinden dolayı düşey hızımız G çarpı T'den dolayı G'miz on. altı saniyede geçtiği için altmış metre bölü saniye yapacak. Bize on dördüncü saniyedeki hızının büyüklüğünü sormuş. Sadece düşeydeki hızını sormamış. Yataydaki hızına da bakacağız arkadaşlar. Yatay hız hareket süresince değişiyor mu? Hayır. altmış, altmış, altmış yine on dördüncü saniyede de altmış olduğu için biz on dördüncü saniyede hem yatayda hem düşeyde bir hıza sahibiz. Yani V on dört burada bu ikisinin vektörel toplamı olacağı için bunlar da dik olduğundan dolayı V on dört on dördüncü saniyedeki hızımız altmış kök iki metre bölü saniye olduğunu Pisagor'dan yararlanıp bulduk. Cevap da burada B seçeneği doğru çıktı diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından elli metre bölü saniye hızla fırlatılan cisim L noktasından geçerken hızının yatayla yaptığı açı kırk beş derece oluyor. Buna göre cismin K'dan L'ye kaç saniyede geldiği sorulmuş. Arkadaşlar yatay hızımız eğik atılan cisim için kosinüs alfadan otuz metre bölü saniye, düşeydeki hızımız da sinüs alfadan dolayı kırk metre bölü saniye olacak. Yatay hızımız hareket süresince değişmeyeceği için L noktasında da yine otuz metre bölü saniye, açının kırk beş derece olabilmesi için buradaki düşey hızımızın da otuz metre bölü saniye olması gerekiyor. O zaman arkadaşlar düşeydeki hızımız kırk iken otuz olmuş. K'dan L'ye kaç saniyede geldiği sorulduğu için bakın düşeydeki hızımız on azalmış. Yani demek ki yer çekilmesi on olduğu için bir saniyede on azalacağından dolayı K'dan L'ye bir saniyede gelmiş. Cevap A seçeneği olmalı deriz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim K noktasından seksen metre bölü saniye hızla eğik olarak fırlatılıyor. Cisim atıldıktan beş saniye sonra L noktasına çarptığına göre K M uzaklığı kaç metredir şeklinde sorulmuş. K M uzaklığı buradaki menzilimiz arkadaşlar. O halde K noktasından atıldığında yatay hızımız kosinüs alfadan dolayı sıfır nokta sekize çarparsak altmış dört ve beş saniyede e, L noktasına çarptığını söylemiş. O zaman yatayda aldığı x yolu yatay hız V X çarpı T diyeceğiz. O zaman x buradan yatay hızımız altmış dört ve beş saniye gittiği için x eşittir üç yüz yirmi metre çıkar. Yani E seçeneği burada K M arasındaki uzaklık olur diyeceğiz. Şekildeki gibi eğik olarak atılan cisim karşı duvarda A noktasına çarpıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre A noktasının yüksekliği kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismi eğik olarak atmışız. Yataydaki hızımız kosinüs alfadan dolayı altmış metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız da sinüs alfadan dolayı seksen metre bölü saniye olacak. O zaman arkadaşlar yatayda menzil yolumuz altı yüz ise x eşittir yatay hız yani Vx çarpı t dediğimizde altı yüz eşittir altmış çarpı t dersek t eşittir on saniye. Yani bu cisim on saniyede A noktasına çarpmış olacak. Şimdi A noktasına on saniyede geliyorsa bir kere bu cisim kaç saniye havada kalıyor arkadaşlar buraya gelinceye kadar? on saniye geçecek. O zaman maksimum yüksekliği bir kere sekiz saniyede çıkıyor. Yerçekimesi on olduğu için iki saniyede demek ki maksimum yükseklikten buraya geliyor.
He, demek ki o zaman arkadaşlar sekiz saniye yukarı çıktıktan sonra iki saniyede aşağı inecek mi bu cisim? iki saniyede aşağı inecek. Peki o zaman şöyle yapabilir miyiz? Bunun maksimum yüksekliğini bulalım. Sonra iki saniyede beş on beş deyip yirmi metre aşağı indiğini düşünelim. Ona göre H seviyesini bulmuş olalım. H max arkadaşlar formül üzerinden yapıyorum. Düşey hızın karesi bölü iki tane yer çekilmesiydi. seksenin karesi altı bin dört yüz bölü yirmi dediğimizde üç yüz yirmi metrelik bir maksimum yüksekliğimiz var arkadaşlar. Peki H yolunu biz nasıl bulacağız? H max'tan H iki, çünkü burada iki saniye geçiyor ya, H ikiyi çıkararak bulacağız. O zaman H eşittir maksimum yüksekliği üç yüz yirmi bulduk. iki saniyede bakın maksimum yüksekliğe çıktıktan sonra iki saniyede beş on beş deyip aşağı indiği için yirmi metre yol almış oluyor. O zaman H buradan üç yüz metrelik yola tekabül eder. Yani cevap D seçeneği doğru olur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından eğik olarak fırlatılan cisim sekiz saniye sonra L noktasına çarpıyor. Cisim yatayda aldığı, cismin yatayda aldığı yol yüz altmış metre olduğuna göre V sıfır hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. sekiz saniye sonra L noktasına çarpıyor. Yani yüz altmış metre yolu yataydaki hızıyla arkadaşlar sekiz saniyede alıyor. O zaman x menzil eşittir yatay hız çarpı t uçuş süresi diyeceğim. O zaman yüz altmış eşittir yatay hız Vx diyorum arkadaşlar şuna. Çarpı uçuş süresi de e, buradan sekiz saniyede geldiği için hop Vx eşittir yirmi metre bölü saniye çıktı. Yani Vx'imiz yirmi metre bölü saniye. Peki arkadaşlar bize V sıfır hızının büyüklüğü sorulduğu için bakın düşeydeki hıza baktığımızda ise sekiz saniyede L noktasına çarpıyorsa demek ki dört saniyede yukarı çıkıp dört saniyede aşağı iniyor. dört saniyede yukarı çıkıp dört saniyede aşağı indiği için o zaman ben buradaki düşey hıza kırk metre bölü saniye derim. Neden? dört saniyede yukarı çıkıyorsa maksimum yükseklikte hızı sıfır oluyor düşeyde. Çünkü ilk hızın, e, düşeydeki hızının V Y'nin burada kırk olması gerekir diyeceğim. dört saniyede yukarı çıktığı için. Arkadaşlar düşey hızımız kırk, yatay hızımız yirmi. O zaman V sıfır kırkın karesi artı yirminin karesidir. V sıfırın karesi. O zaman V sıfırı çektiğimizde buradan yirmi kök beş metre bölü saniye çıkar. Yani cevap D seçeneği olur diyeceğiz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir cisim K noktasından V sıfır büyüklüğündeki hızla eğik olarak fırlatılıyor. Cismin yatayda aldığı yol üç yüz yirmi kök üç metre bölü metre olduğuna göre V sıfır hızı kaç metre bölü saniyedir şeklinde sorulmuş. Menzil yolumuzun üç yüz yirmi kök üç olduğu söyleniyor. Şimdi bu cisim atıldığında eğik olarak atıldığı için yatay bileşeni yani x bileşeni arkadaşlar Vx eşittir V sıfır çarpı kök üç bölü iki yani V sıfır kök üç bölü iki.
Düşeydeki hızı da sinüs alfadan dolayı V sıfır bölü iki olmuş olacak. Şimdi burada havada kalma süresi yani uçuş süresi iki tane düşey hız yani V sıfır bölü iki bölü yer çekilmesiyle bulunuyor. Yani o zaman V sıfır bölü Y yani on. G'yi on olarak alın demiş. Uçuş süresi bu arkadaşlar. Menzil yolunu vermiş. X menzil eşittir. E, yatay hızımız yani V sıfır kök üç bölü iki çarpı havada kalma süresi yani uçuş süresi yani V sıfır bölü on deyince o zaman X menzil yolumuz üç yüz yirmi kök üç eşittir diyorum. Burası V sıfırın karesi kök üç bölü yirmi olduğu için kök üçler gidince altı bin dört yüz eşittir. V sıfırın karesi olduğundan V sıfır buradan seksen metre bölü saniye çıkar. Yani demek ki buradaki arkadaşlar hızımız, ilk hızımız seksen metre bölü saniyeymiş. Cevap E seçeneğidir. Hamza yaptığı deneyde sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda bir cismi yerden eğik olarak fırlatarak cismin yaptığı hareketi inceliyor. Hamza deneyden çıkardığı sonuçlardan bazılarını şöyle listeliyor. Buna göre Hamza'nın sonuçlardan hangileri, sonuçlarından hangileri doğrudur? bir. Yat, cismin yatay hız bileşeni hareket boyunca değişmez. Arkadaşlar bir cisim eğik olarak atıldığında yatay hız bileşeni hareket boyunca değişmez. Çünkü yatayda bir kuvvete maruz kalmaz. Onun için yatay hız bileşeni sabittir. Sabit hızla hareket yapar. Doğru. Cismin ivmesinin yönü hareket boyunca değişmez. Atış hareketlerinde arkadaşlar ivme yer çekilmesidir ve yerin merkezine doğru olduğu için ivmesinin yönü hareket boyunca değişmez. Yerin merkezine doğru çünkü. üç. Cisme uygulanan net kuvvetin yönü cismin yukarı çıkarken ve aşağı inerken farklıdır. Hayır arkadaşlar, yanlış bu. Neden? Cismin atış hareketlerinde cisme etkiyen net kuvvet ağırlığıdır arkadaşlar. Sürtünmesiz bir ortamda sürtünmeler önemsizmiş. Ağırlık kuvvetinden başka bir kuvvet etkimediği için ağırlık kuvveti de yerin merkezine doğru olduğu için yukarı çıkarken de aşağı yönde, aşağı inerken de ağırlık aşağı yönde. O zaman cisme uygulanan net kuvvetin yönü yani ağırlığın yönü cisim yukarı çıkarken ve aşağı inerken farklıdır demiş. Hayır, aynıdır. Yerin merkezine doğrudur. Onun için cevap C seçeneği doğru olmalı deriz.